Arkadaşlar, ben Kadir Aykan. Bugün sizlere araç koleksiyonumu tanıtacağım. İlk başta Mercedes'in eski modeliyle başlıyoruz. Arabanın rengi bu değildi. Ben boyadım. Birinci arabamız bu eski kasa bir Mercedes. Şimdi bazılarınız sorar BMW var mı diye. Maalesef BMW bulamadım. Siz istediğiniz araç markanı bana yazın, ben size satın alayım. Araç koleksiyonumu tanıtacağım bunu size. Evet, şimdi ikinci aracımız. İkinci aracımız da geldi. Şöyle arkadaşlar. Aracımız güzel. Güzel Ford Ranger araç. Şöyle. Sıra üçüncü araç. Ve sırada Audi R8 var. Şöyle. Gri renkli. Güzel bir araç. Şimdi dördüncü araçta. Dördüncü aracımız Tofaş Şahin. Kapıları falan kırık bunun. Şöyle taksi. Şöyle güzel. Şimdi dördüncü araçtan sonra beşinci aracımıza geçiyoruz. Evet, beşinci aracımız Volkswagen Vosvos. Evet, şöyle kremli renkli diyebiliriz bunu. Ay krem demişim, beyaz. Şöyle. İki tekeri yok. İki tekeri var. Şöyle. Sıra altıncı aracımızda da. Altıncı aracımız bu. Bunun markası B'di. Aslında bu Mercedes. Şöyle. B olarak geçiyor burada markası ama bu Mercedes. Şimdi yedinci aracımızda. Yedinci aracımız 5 kez boyanmış. Bantradan camları yapılmış. 3 tekeri yok. Bantradan tekerlek yapılmış bir araç. Şimdi 7. araçtan sonra 8. aracımıza geçelim. Ve 8. aracımız böyle güzel bir Tofaş Doğan. Bunda en çok sevdiğim şey şu. Plaka, bence bunu bir tane taksinin plakasını yapmamışlardır bence. Kafalarından atmışlardır. Şöyle. 8. araçtan sonra 9. araç. Chevrolet Camaro böyle mavi renkli.
Güzel. Sportik araç. BMW maalesef bulamadık. Şimdi 9. araçtan sonra 10. benim hasta olduğum araç geliyor. Volkswagen geliyor. Evet. Volkswagen Golf 8 GTR. Kırmızı renkli şöyle. Camları var. Güzel bir araç. Şimdi 10 tane aracı gösterdik. Şimdi 11. aracımız, onu satın aldım arkadaşlar. Bu arada sadece satın aldıktan sonra araçlarımı göstermeyeceğim. Yeni araç paketlerini göstereceğim. Yani bu hem araç koleksiyonumu göstermek, bir de paket açılımı gibi oldu. Paket açılımları da gelecek. Şimdi paket açılımını yapıyoruz. Ve Tesla geliyor. Kırmızı renkli bir Tesla'mız var. Şöyle. Şimdi paket açılımı. Paket açılımını yaptık. Etiketini çıkarttık. Şöyle. Kapağını açıp hemen geliyor. Kapağını açtım. Şöyle çok güzel tatlı mı tatlı bir Tesla. Tesla'nın bütün camları böyle mi? Şöyle arkadan böyle gözüküyor. Şimdi şöyle yapalım. Araçımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye.